Hocam demir hapı aldım, neredeyse felç oluyordum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Demir hapı aldım, neredeyse felç oluyordum. Vücutta demir fazlası aynen gut hastalığı gibi önce omuzum tutuldu, sonra kollarım ve bütün vücudum tutuldu. Ellerim pençe gibi kasıldı. Kımıldamadım. İnternetten demir fazlası baktım, aynı şikayetler karşıma çıktı. Hatta bel fıtığım diye fiziğe gittim. MR çekindim. Hapı kullanmayı kestim. Yavaş yavaş vücudum açıldı. Vay canına. Ne kadar yan etkisi varmış. Demir fazlası da tehlikeli diyor. Ha, Ormus Demir aldığınızda vücutta depolanmıyor. İşini görüyor, atıyor. Yani bu demir hapları gibi değil. Buradaki demir monoatomik. Hücreye giriş ve çıkışlarda sorun yok. Vücut kullanıyor, atıyor. Bitti. Ama kimyasal demir hapları ne yapıyor? Neredeyse felç oluyordum diyor. Demir fazlası aynen gut hastalığı gibi omuzum tutuldu. Sonra kollarım, bütün vücudum tutuldu. Ellerim pençe gibi böyle kasıldı. Kımıldamadım. İnternetin demir fazlasına baktım. Aynı şikayetlerle karşıma çıktı. Hatta bel fıtığım diye fiziğe gittim. MR çekindim. Hap kullanmayı kesince yavaş yavaş düzeldim diyor. Yani demir haplarını öyle rastgele kullanamazsınız.